Peki bu noktada bir şey soracağım. Ee, şimdi sıfır yedi yaş dedik. Özellikle sıfır iki yaş çok önemli.
Hı hı.
Daha açıklayıcı olmak anlamında neler yapılabilir?
Hı hı.
Ee, neler öneririz?
Bunları yazdım biliyorsun Soner. Şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii ki ben bunları yazdım. Bunu, buna sürekli kitaplara refer etmek için söylemiyorum. Şunun için söylemeye çalışıyorum. Şunu yaptın, bu iş bitti bir iş değil. Hani dedim ya, namazı kıldın, geri çıktın. Ondan sonra da işte e, gittin kayınvalidenle dalaştın. Bu değil yani. Çünkü beyin dalgan dönüştüğü noktada sen tekrar aynı döngünün içine düşmüş oluyorsun. Yani bizim güzelleşmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bunu ders olarak işlememiz, çocuklarımıza bunu öğretmemiz gerekiyor. Dünya artık şuna aç. Dünyanın en önemli, en büyük şirketleri batmakta şu anda. Çünkü Allah artık hani son artık diyor ki artık silkeliyor, tamam mı? Dünyada şu anda en zor bulunan şey, eskiden ben hani yurt dışında da okuduğum için hani nedir işte sonuçta benim okuduğum okullarda okumak böyle çok önemli bir şey, tamam mı? Şimdi ne biliyor musun? Harvard, Yale vesaire vesaire Stanford artık A plus öğrenci aramıyor. Şu anda kreatif öğrenci, yaratıcı öğrenci arıyor. Bu ne demektir? Yaratıcı derken hani e, kelime olarak kullanıldığı için söylüyorum. Şu, sağ beyni aktif çocuk arıyorlar artık. Çünkü sol beyinle adamlar bir yere gidemediklerini gördüler. Evet, analitik beyin tamam güzel çalışkan ama üretemiyor. Yeni bir işte hani ilham meselesi. Şu anda dünya bilim adamları meditasyon yaparak, eskiden işte amfetamin falan hep örneklerini verdim, metamfetamin falan kullanıyorlarmış. Öyle şey olsun diye, buluş yapabilmek için, keşif yapabilmek için. Şu anda meditasyonla adamlar bunu yapmaya çalışıyor. Oysa ki Allah'ımız bize zaten bunu öğretmiş. Çok basit ya. Güzelleş, namazını kıl. Hani düzgün bir insan ol. Zaten sana yani ne diyor, adil bir şekilde hüküm veren insan işte yüz senelik nafile ibadetten üstündür diyor bak. Hani nafile ibadet yalnız burada. Yani bizim adil olmayı, güzel olmayı e, ve bu yola hizmet etmeyi öğrenmemiz lazım. Çünkü e, Daniel Amen üzerinden örnek verdim. David Eagleman üzerinden örnek verdim. Warren Cerf üzerinden örnek verdim. Ebru'cum, telomerlerin, telomerazların, işte bu kanser yapan, işte hani kansere sebep olan, işte yaşlanmaya sebep olan bütün bu D N A'mızın ucundaki ipliklerin vesairenin böyle e, harap olmaması için en önemli böyle bir birçok bir liste verdim. O listenin en üstündeki katmanlardan birisi şu: hizmet etmek ya. Hizmet etmek telomeraz, telomerleri uzatıyor ya. Hizmet etmek. Hizmet etmek ya. Kur'an bunu söylüyor. Bütüne hizmet edin. Değil mi? Salih amel dediği bu. Yani Kur'an şifadır. Kur'an Kur'an bir yeterli, yeterlidir. Ama işte nedir? Güzelleşmek. Tamam, güzel bir hayır yaptın. Geldin hala kötülük düşünüyorsun. Sen, sen yaptığını zaten kendin yiyorsun. Bir bilgisayar oyunu gibi. Artılar eksiler, eksiler artıları götürüyor.
Üç yanlış bir doğruyu götürüyor yani. <laughs> O yüzden bunlar için çok hani atla deve değil, çocuklarımıza o, o terapi merkezinden bu terapine paramız yok ama bunlar falan değil. Bu çocukların, bu çocuklar bize ait bir şeyleri temsilen geliyorlar. Bunu unutmayalım. Atalarımızdan gelen aktarımların duygunun kimyaya dönüşmesi sonucu, D N A'ya geçmesi sonucu, R N A, D N A'ya geçmesi sonucu bu çocuklarımızda oluşan meseleler bizlerin oluşturduğu şeyler. Maalesef.
Ben burada biraz ekleme yapayım.
Ebru'cum. Lütfen.
Şimdi normalde İngiltere'de mindfulness dediğimiz işte bu e, belli bir egzersiz, beyin egzersizi diyebileceğimiz ve meditasyonla karışık bir şey yapılması artık zorunlu koşuldu. İlkokulda ve ortaokulda bir ders olarak konuldu.
Evet. Evet, üç yüz okulda şart şu an.
Şimdi bunu evet, yedi yaşa kadar çocuklar çoğunlukla teta frekansında. Teta frekansı demek her şeyi kayıt ediyor. Her şeyi. Ve bu frekansta olmaları sonucunda da beyindeki bağlantıların bu yani teta kayıt edici frekans. Bu bağlantılar bu yaşlarda kesinleşiyor. Ne kadar nöral bağlantı olursa bir çocuk o kadar zeki oluyor ve ne kadar çok sağ sol o bütüncül, hani bizim burada hani en son dedik ya beyin bağlantıları bütün hem ön hem arka hem sağ sol bir arada çalışmaya başladı. Ne kadar bu şekilde beyin bağlantı yaparsa o yaşa kadar o kadar daha çok işte hem ilham almaya açık, hem resim yapmaya açık, hem müzik aleti çalmaya açık, hem de matematik ve fizik ve kimya çalışmaya açık bir beyin haline geliyor. Ama biz ne yapıyoruz? Çocuklarımızı oyunla ya da bilgisayar oyunlarıyla sadece matematik, fizik gibi tek düze, sol beyin çalıştırıcı şeylerle biraz daha kısıtlıyoruz. Bırak yaşadıklarını.
Kesinlikle.
Biraz daha sağ beyin açıcı da şeyler yapmak lazım. Bunlardan biri de işte bu mindfulness gibi yurt dışında bizim kültürümüze, bizim değerlerimize yakın e, bazı işte nafile ya da murakabe, nefes gibi e, şeyleri belki de okullarda e, çok daha modern bir şekilde, hani herkesin kabul edebileceği bir şekilde anlatmak, yaymak güzel olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Ben çok istiyorum. Çok istiyorum. Ya şöyle bir şey, çocuk, her çocuk evrensel bilinçte doğuyor. Sonra onu biz kısıtlıyoruz, lokalize ediyoruz çocuğu. O yüzden zaten insan hani e, diğer hayvanlardan farkı insanın hani e, hayvani e, bedeni olarak söylüyorum. E, işte bir zebra kırk beş dakika içinde kalkıyor, yürüyor. İşte atlar vesaireler ama insan iki sene emekliyor, ediyor vesaire hep bağımlı yaşıyor. Çünkü bu süreçte yani bir insan e, buz, buzullarda da yaşar, çölde de yaşar. Ama sen bir pengueni alıp da çölde yaşatamazsın. Dolayısıyla beyin yapın senin o kadar acayip bir şekilde yaratmış ki canımız Allah'ımız senin içinde bulunduğun ortamın her tür ortama intibak edebilmen için.
Yani oraya uyum sağlayabilmen için yaratılmış. Ama biz bu esnada, biz mesela eskiden ne zannederdik? Ee, işte büyüdükçe e, yeni nöronların oluşmasından ziyade olan nöronları kaybediyorsun. Çünkü fokuslandığın yerde, fokuslandığın yerde yeni bir pathway dediğimiz, yani bir yol oluşturuyorsun ki ben buna da din diyorum. Yani din kelimesi yol demektir. İnsanın dini aslında beynindeki o e, yollara bağlı olarak e, kişinin dünyaya bakış sistemidir çünkü. Ve dolayısıyla biz çocuğu, e, çocuğu tabii ki esma üzerinden bakmadığımız, e, ne bileyim mesela baktığında okullarda ne, ne için ödül, ödül veriyorlar? İşte bir matematik problemini iyi çözdün, tamam, ama bir iyilik yaptığı için de bir çocuğa ödüllendirmen lazım. Arkadaşını kendinden önce düşündüğü için ödüllendirmeyi öğretmen lazım. Bunun üzerinden çocuğu mesela işte Finlandiya'nın üstünden örnekler veriyoruz ya, hani grup olarak grup işlerinde çocuğun hani ben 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 Süpermen değil de hani Voltran usulü hani böyle toplu şekilde çocuğun hep e, grup halinde he, beraber olarak bir şeyleri üretmesini yönlendirmen ve çocuğun esmasını esmasının hani istidat ve kabiliyet dediğimiz bizim tasavvufta istidatla kabiliyetin farkı nedir? İstidat çocuğa yüklenmiş, e, Allah tarafından yüklenmiş bilgidir ama kabiliyet onu ne kadar açığa çıkardığıdır. Dolayısıyla kabiliyet, kapasite kelimesi kabiliyet kelimesinden gelir. Kap. Hatta deriz ya, kabını genişletmek için prefrontal kortekse baskı gerek. Yani mesela nedir? Farzlarda, namazlarda biraz daha durmak secdede. Kabını genişletir. Kapasiteni genişletir. Bizim, e, ben mesela e, Lyme hastalığı olan bir kardeşimizin vardı. Onun kırk beş dakika kadar, şimdi hiçbir şekilde odaklanamıyordu. kırk beş dakika kadar e, secdede kalarak e, çok ciddi anlamda aşamalar kat ettiğine biz bizzat, hatta sörf bile tavsiye ettim ben, o sörf yapmalarını tavsiye ettim. E, biz bizzat şahit olduk. Çünkü neden? Çünkü e, prefrontal korteks, yani prof, farkındalıklı bilincin e, beş veya altı tane task, task'i bir arada ancak tutabiliyor. beş tane altı tane konuyu, ama beş altı konunun ötesinde tak bilinçaltı devreye giriyor. Zaten namazda da işte olması gereken mesele bu olduğu için bunun metotları var. Fakat bunun en güzel metodu zaten bu metotları hani İslamiyet'le birleştirerek, hani modernize dediğin şey, hani bir çocuğun e, aslında yaradanıyla iletişim kurduğunu anlatmak ve e, o tetadayken, çünkü bütün sünger halindeyken ne kadar, çünkü sıfır yedi yaş diyor ki Hazreti Ali, bir çocuk yedi yaşında adam olur. Yani sen o yaştan itibaren o kaydı yaptıktan sonra yetmiş sene boyunca aynı kayıt kafanda dönüp duruyor. O yüzden babanın aynısı veya annenin aynısı oluyorsun. Eğer ki biz bunu, eğer ki biz bunu düzenlemezsek çocuğumuz üzerinde.
E, bunların ele alınması okullarda güzelleşmenin, ahlakın, e, hayır yapmanın, kardeşine yardım etmenin ödüllendirildiği bir sistemde, bir not, not, notlandırıldığı bir sistem olmalı. Hani matematikte beş al çocuğum, hadi alkışlayalım, ödül verelim. Tamam. Arkadaşını kendinden önce düşündü kardeşimiz diye ödül vermeyi öğretebilsek çocuklara, bu da onların arasında hani bir azim oluşturacak. İyilik yapmak, güzelleşmek, ahlaklı olanın hani sana mı vurdu, sen de ona vursaydından ziyade. Niye vurdu acaba? Ne tür bir derdi var? Belki çocuk şiddet görüyor. Hani bizim empatiyi öğretmemiz lazım. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam empatide en üstün makamındaki kişidir. Empati. Bizim empatimiz yok. Bizim hepimizin kendi derdi, herkes kendi derdinde. Oysa ki başkasına koşanı Allah ödüllendiriyor. İşte sistemi de böyle kurmuş ya. Yani hizmet edenin telomeri uzuyor yani. Bakar mısın? Mesela dergahlarda, tarikatlarda normalde hasta kişiye ne yaptırılır biliyor musun Ebru? Mesela yemek yemekten o, o sorumlu kılınır. Hani bize ne yapılır? Yatırılır, üstü örtülür falan ya. Hayır. O ona görev verilir. Çünkü biliyorlar. Hizmet ettiği için şifalanacağını, sistemin nasıl çalıştığını biliyorlar. Evet, şu anda bilim açtı bu durumu ama onlar zaten biliyor. Çünkü Kur'an bazlı bütün her şey. Efendimizin ahlakı bazlı Aleyhisselatü Vesselam. Onun için bunlar çok kıymetli bilgiler.